Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır video atmıyordum. Açılışı annemle yapıyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
Selamünaleyküm, Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Bugün yemekte fasulye pilavı tirit olarak geçiyor. Kızartma yaparız, soslu. Cacık vardır, tatlımız vardır.
Evet, haydi başlayalım şimdi. Şimdi kadayıflı muhallebi yapacağız. İlk olarak tatlımızla başlıyoruz. altı litre süt kullanıyor annem. altı su bardağı şeker kullanacak. on iki yemek kaşığı mısır nişastası, on sekiz yemek kaşığı da un kullanacak. Şimdi başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet, on sekiz yemek kaşığı un ekliyor. Her bir litreye üç yemek kaşığı olacak şekilde ekliyoruz. Yani az yaparsanız, çok yaparsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Mısır nişastası da her bir litre süte iki yemek kaşığı gelecek şekilde ekliyoruz. Evet, altı litre süt şimdi ekliyor. Ocağa almadan önce iyice karıştıracağız. Sonra ocağa alacağız ki topaklanma olmasın. Evet arkadaşlar, muhallebi ocağa alındı. Güzelce şimdi kaynayacak. Bir yandan da domatesler haşlanıyor. Aslında annem domatesleri haşlamıyor normalde. Robottan geçirip direkt kızartıyordu ama robotu bozulduğu için bu şekilde yapıyor. Soyup kızarsa çok ısraf oluyor kabukları. O yüzden de bu şekilde bu yöntemi kullanıyor. Haşlayacak, kabuklarını soyacağız. Sonrasında güzelce kızartacağız. Evet.
iki yüz elli gram margarin ekliyor. Siz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Normalde evde tereyağı ekliyoruz. Daha lezzetli oluyor. Evet, annem tepsilerin dibini yağladı. Şimdi kadayıfları yerleştirecek. Bir büyük bir de küçük tepsi yapıyor. Ancak yeterli oluyor. Tam geliyor. Evet. Bu arada e, bunu tereyağında kızartıp yapanlar da var. Bu şekilde yapanlar da var. Biz direkt bu şekilde yapıyoruz. Yine lezzetli oluyor. Uğraşmaya gerek olmuyor. Evet, ocağı kapattıktan sonra krem şanti ekliyor annem. Evet, artık tepsiyi annem döküyor. Sağ ol. Evet. Evet, muhallebimiz biraz dinlendi. Üzerine kadayıfları ekliyor annem. Normalde ceviz de ekliyor. Ama bu sefer cevizsiz olacak. Evet, on paydası oluyor. Bu Batmanlı Emir <laughs> çayları dolduruyor. Bu da patronlarımızın kahvaltısı. Bugün bir eksikle. Arkadaşlar üç kişi bu kahvaltıyı yapıyor, biliyor musunuz? Evet, Emir Bey kahvaltıyı götürüyor. <laughs> Patatesler haşlandı arkadaşlar ve annem şimdi soyuyor. Gördüğünüz gibi incecik bir şekilde soyuluyor. Annem fasulyeleri doğramaya başlıyor. Burada kaç kilo fasulye var? Toplam iki buçuk kilo fasulye var arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük doğruyor. Evet arkadaşlar, domates soslu patlıcan patates yemeği için annem patateslerini soyuyor. Toplam beş kilo patates kullanacak. Tirit yemeği için annem iki tane büyük kuru soğan doğruyor arkadaşlar. Böyle küçük küçük doğruyor.
Evet, soğanları tencereye aldı. Sıvı yağını ekleyecek.
Az ekleyeceğim sonra sana şey tereyağı.
Arkadaşlar az ekledi, sonra tereyağı ekleyecek. Evet, fasulyelerini yıkıyor. Soğanlar kızardı. Annem yarım servis kaşığı salça ekledi. Buna salça az giriyor arkadaşlar. Renk ve tat vermesi için sadece.
Bu pilavı herkes yapıyor, herkes de güzel yapıyor ama babana, babaannenin üstünde yapan yok değil.
Hmm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, şimdi fasulyelerini ekliyor annem. Salça güzelce kızardı.
Domatesini de
Tirit için annem domates doğruyor. Kaç tane domates kullanacaksın anne?
dört tane kullanırım.
Dört tane büyük boy domates kullanıyor. Bunlar haşlanmış domates oldukları için bu şekilde oluyorlar. Tabii normal domates kullanabilirsiniz. Annem normal domates kullanıyor ama daha bu haşladıklarından kullandı. Domatesini ekliyor. Tuzunu da ekleyecek. Pul biberini daha sonra ekleyecek. Şöyle bir servis kaşığı tuz ekledi. Doğruyor. Şimdi patlıcanları doğruyorum. Annem de patatesleri doğruyor. Evet, tencereye bolca yağını ekliyor annem.
Evet, şimdi biberleri doğruyorum. Şöyle çekirdeklerini çıkarmıyorum. Bu biberlerden kızartma çok lezzetli oluyor. Şöyle büyük büyük doğruyorum. Evet, kızartma için domateslerini doğruyor annem şimdi. Haşladığımız için bu şekilde oluyor. Dediğim gibi annem domates çok olduğu için normalde robottan geçirip o şekilde kızartıyordu. Ama robotu bozulmuş. Bu yüzden domatesler israf olmasın diye haşlayıp soydu ve bu şekilde kızartacak. Evet, patateslerimiz kızardı. Şimdi çıkaracağız. Evet, kızaran patatesleri alıyoruz. Evet, fasulyeler pişti. Annem pilavlık bulgur ekliyor. Bir paketin hepsini ekleyecek arkadaşlar. Yani bir kilo. Biraz daha ekliyor. Şöyle iki servis kaşığı ekledi.
Evet, annem tirit için böyle tereyağını ekledi. Burada iki yüz elli gram tereyağı rahat vardır. Sıvı yağ da ekliyor. Bir su bardağı da rahat sıvı yağ eklemiştir. Şimdi ocağına alacak. Yağını eritecek ve tiritle buluşturacak.
Sarımsak.
Evet, patateslerin kızartması bitti. Şimdi biberler kızarıyor. Şöyle iki başta sarımsak rendeledik. Annem şimdi tereyağını ekleyecek. Trite sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. O yüzden bolca ekledi. Evet, şimdi patlıcanlar ekleniyor, kızaracak. Evet, kızaran patlıcanlar da çıkarılıyor. Evet, cacık için şimdi salatalıklarımızı soyacağız. Annem yıkıyor. Ben de soyuyorum.
Ortadan da yapalım.
Evet, üç kilo salatalığı rendeledik. Annem şimdi yoğurtunu çırpacak. Toplam dört buçuk kilo yoğurt kullanıyor arkadaşlar. Bu üç kilonun da yarısını ekliyor. Tuzunu da ekledi. Şimdi çırpıyor. üç kiloya yakın da su ekledik. Evet, annem domateslerini kızarttı ve tuz ekledi. Şimdi kızartmanın üzerine alacak.
Evet, yemekler hazır. Şimdi annem tatlıyı dilimliyor. Evet arkadaşlar, annem bu atölyenin ütü paketine de yemek yapıyor. Sürekli izleyenler videolarımızı biliyorlar. Ama aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için yine söyleyelim. Burada kırk kişi, orada da yirmi kişi var. Toplam altmış kişiyiz. Böyle büyük sefer taslarına yemekler konuluyor ve ütü pakete gidiyor.